Merhaba arkadaşlar. Bugün e, evimi gösterdiğim videonun ikinci partındayız. En son nerede kalmıştık biz? Esko, en, Eskon ne ya? Konuşmayı unuttum. En son Kumru köy balığımdı bu. Büyük büyük dedem yemişti bunu. Kendisi çok obur. Ay çok tatlı avatarım ya. Evet gel. Yine Can'la beraberiz. Yine onun sesi gelmiyor. Yani artık geliyorsa da ben bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelmiyor ama. Gel. Birinci tur basketbol oynamıştık. Şimdi de savaş adasına gidelim. Savaş yapalım. Gel çabuk savaş adasına gel. Savaş adası. Hayır uçtum. <laughs> Çok kötü. Evet. Kendine bir kalkan. Kendine istediğin savaş malzemelerini seç. Seç. Uzun kılıç istemem. Bana şu iyidir ha, bu kılıcı sevdim. Ben bunu alıyorum. Ya. O baltayla sen git ağaç kesin. <laughs> Evet, ben en sevdiğim renk turkuaz olduğu için yukarı çıkıyorum. Birazcık turkuaza benzeyen bir renk yapıyorum burayı. Bu. Tam turkuaz değil galiba. Ve kuluk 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 kuluk. Geldim. Ben part 1'de doğru. Burada da konser yapıyorum. Can burada piyanosunu çalıyor, ben de müzik söylüyorum. Müzik, müzik de çok güzel bir müzik. Müzik, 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 müzik. Aynen. Hı hı. Burada benim kar topu odam var. Burayı hep soğuk tutmaya çalışıyorum. İçeceklerim var. Dondurmalarım. Hı hı, güzelmiş tadı. Yum yum. Ben çok güzel bir avcıyım. Bunu yakalayacağım. Korkuttun ki. Kediyi. <laughs> Kediyi. Kuşu korkut. Evet, size havuzumuzu gösteriyoruz şu an. Yani havuzumu demek istedim.
Bir önceki parkta göstereceğim. Değiştir renk. Sevmedim ben bu rengi. Değiştir. Yeşil de severim. Tamam. Tamam hadi. Atla aşağı. Wii. Cülüp. Bu benim kaplıcam. Yetenekliler sadece bu kaplıcadan diğer kaplıcaya gidebiliyor. Diğer kaplıca dediğim bura. Normalde yapardım. Günlerdir oynamayarak evimi unutmuşum. <clears throat> O altta gösterdiğim usurum köy balığıydı. Bu da musurumlu köy balığı. Bunu da ben yiyorum. Bunu da ben yiyorum. Böyle biri gelirse başına böyle tak. Gel dönme dolaba bakalım gel. Dönme dolap. Çalışmayan benim en sevdiğim renk bu ya. En sevdiğim. De sevdiğim. Neyse dönme dolap keşke çalışsaydı ya, daha iyi olurdu. Böyle çalışmaz ki. En üste tırmandım ben zaten. Aslında tırmanamadım. Şimdi tırmandım. Olmayan yeteneğimi de kaybetmişim. Çok ilginç değil mi? Va a a a a a. O zaman bunu da iyi. Evet arkadaşlar, bu evimi tanıtma videosu da bu kadar da. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.